İngiliz Team Talk, Galatasaray'dan ayrılmak isteyen Alvaro Morata'nın geleceği hakkında güncel bilgileri paylaştı. İspanya milli takım kaptanının yeni transfer planını ifşa etti. 32 yaşındaki golcü oyuncu, Galatasaray'dan ayrılıp İtalya'ya dönmek için çabalıyor. Serie A kulübü Como'ya katılmaya hazır. Ancak, çıkışının hızlı bir şekilde çözülmesi beklenmiyor. En azından bir hafta daha sürecek. Paranın bir kısmını geri alalım. Galatasaray, Morata'yı tazminat ödemeden bırakmaya isteksiz. AC Milan'a 6 milyon euroluk kiralama bedeli ödedi. Bu yatırımın bir kısmının geri almak istiyor. Üç kulüp arasında görüşmeler devam ederken, tüm taraflar anlaşma sağlanabileceği konusunda iyimser.